İşte yeni iPhone. Video çekiyor. İstemediğiniz bölümleri kesip montaj yapıyor. Üstelik nerede olursanız olun videolarınızı paylaşmanızı sağlıyor. Video özelliği yeni iPhone üç G S'te. En gelişmiş iPhone Vodafone'la Türkiye'de.
yetmiş milyon söyleyecek, bütün Avrupa inleyecek. on iki dev adamın ana sponsoru Garanti yine milli takımımızın yanında. Tam sekiz yıldır daima.
Ödediğiniz tutara sınır koyan fatura stop özelliği Vodafone internet paketlerinde.
İhtiyacım var bir çekip gitmeye.
İhtiyacım var kendime gelmeye.
Saplayıp eğlenmeye.
Uzanıp dinlenmeye.
Tıklayıp öğrenmeye. İhtiyacım var.
Oturup oh çekmeye.
İşleri bitirmeye.
Home sweet home demeye.
İhtiyacım var.
Herkesin bir ihtiyacı var. Akbank'ta kredisi var. Uzman ellerde işiniz kolay. Akbank.
Arkadaşların neler yapıyor? Çevrende neler oluyor? Hepsi canlı güncellemelerle Nokia N doksan yedinin ana ekranında. Yeni Nokia N doksan yedi. Yaşandığı anda internette. Nokia N doksan yedi görüntülü konuşma ve internet paketiyle sadece Turkcell'lere ayda doksan dokuz lira. Üstelik Turkcell üç G hızında.
Fly P G S nokta com
yenilendi.
Daha pratik.
Ve de ekonomik.
Üstelik
her saat başı bilet alan ilk üç kişiye
bir tek yön yurt içi uçuş
bedava. Fly P G S nokta com. Pegasus'ta uçmanın en kolay yolu.
Ben Borge Uzman. yirmi yıldır bana bu işin kurallarını anlatıyorlar. Onları dinleseydim kutupları tek başıma geçemezdim.
İşte yeni Chevrolet Cruze'a ilham veren bu. Kupe tarzı sedan tasarım, sekiz hava yastığı, elektronik stabilite kontrol programı ve daha fazlası standart. Ve böyle bir otomobilin bütçenizi aşacağını düşünüyorsanız bu kural da değişmek üzere. Yeni Chevrolet Cruze.
Bir zamanlar içinde sadece beyaz olan bir saray vardı.
Vay!
Hoş geldin Banvit.
Beyazlıklar getirdim.
E kralım,
Bana güveniyor musunuz?
O nasıl söz öyle Banvitçim? Sen bizim kırk yıllık dostumuzsun. Sana güvenmeyeceğiz de kime güveneceğiz? He?
O zaman buna da güvenin.
Bu ne?
Kırmızı.
Banvit'ten kırk yıllık dost tavsiyesi. Kırmızı size de çok yakışacak.
Yakışır, yakışır.
Hürriyet'ten yılın yazı dizisi, Peygamberin izinde. Ertuğrul Özkök ve Ahmet Hakan, Ali Bulaç'la birlikte kutsal topraklara gitti, Mekke ve Medine'yi gezdi. Kabe'yi tavaf ederken neler hissettiler? Şeytan taşlama alanında gördükleri şaşırtıcı şeyler nelerdi? Medine'nin dev maketinin konulduğu odada Hazreti Muhammed hakkında tutulan ilginç istatistik neydi? Kaçırılmayacak Peygamberin izinde yazı dizisi yarın Hürriyet'te başlıyor.
Sıcak paranın dolaştığı canlı bir ekonomi için sıcacık bir simit alın. Siz simit alırsanız simitçi kazanır. Fırın da kazanır. Fırına un satan toptancının işi yürür. Unu yapan üreticinin değirmeni döner. Sonuçta memleket kazanır. Krizin etkileri bayatlar gider. Çıtır çıtır sıcacık para ile dönen ekonomi için durmayın. Siz de gevrek bir simit alın. Çekinmeyin. Alın, verin, ekonomiye can verin. Simit! Sıcak simit! Gevrek!
Ya şehrin kurallarına uyarsın ya da kuralları sen koyarsın. on sekiz inç jantlar, Nissan Connect multimedya sistemi, geri görüntü kamerası ve daha fazlası yepyeni Nissan Qashqai Platinum'da. Üstelik sıfır nokta doksan dokuz faiz avantajı ve Eylül ayı boyunca Ö T V farkı Nissan'dan. Fazlasıyla şehirli, fazlasıyla asi.
Maksimum Ramazan kampanyası için işte oyuncumuz. Söyle bakalım oyuncu. Kale var, top var. Ne oldun sen?
Futbolcu.
Bravo. Geç kaleye.
Kaleye.
Gel buraya, düz mantık. Ne futbolcusu? Ramazan topçusu oldun sen.
Ha, Ramazan topçusu.
Patlat şu kampanyayı.
yirmi iki Eylül'e kadar maksimum kartınızla anlaşmalı marketlerden tek seferde yapacağınız yüz elli T L ve üzeri üçüncü market alışverişinize otuz T L ekstra maxi puan hediye.
Tebrik ederim. Koy onu yerine. Arkadaşım ne yaptın? Oraya değil. Ha, gördün mü?
Hocam bu kampanya büyük ses getirir.
All I have is a story. Legend has it, one night something magical happened. Some strange alchemy. They say his feet hiss like tinder in a crackling fire, but he runs like sparks fly. Every team needs the spark. And so it begins.
Türkiye'nin seksen bir iline seksen bir orman kazandırmanın bankacılıkla ne ilgisi var? bir milyon yedi yüz bin çocuğun satranç öğrenmesine destek olmak bir bankaya ne kazandırır? iki milyon öğrenciye iki milyon kitap hediye etmek bir bankayı büyütür mü? Bir bankanın işi paradır. Bizim işimiz aynı zamanda bu ülkenin geleceği. Bu yüzden sadece bir banka değil, Türkiye'nin bankasıyız. seksen beş yıldır.
Ödediğiniz tutara sınır koyan fatura stop özelliği Vodafone internet paketlerinde.